Mikser TV'den herkese merhaba. Hatayspor açıkladı. Depremde enkaz altında kalan Taner Savut hayatını kaybetti. Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından Hatayspor Sportif Direktörü Taner Savut enkaz altında kalmıştı. Savut ile ilgili acı haberi eski milli futbolcu Gökhan Zan duyururken günlerdir haber alınamayan Savut için kulübü Hatayspor'dan da resmi açıklama geldi. İşte detaylar. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman ve birçok ili etkileyen depremin ardından enkaz altında kalan isimlerden biri de sportif direktör Taner Savut oldu. Hatayspor tarafından yapılan son dakika açıklamasında sevilen ismin hayatını kaybettiği duyuruldu. Hatayspor tarafından yapılan açıklamada, başımız sağ olsun. Sportif direktörümüz Taner Savut'u kaybetmenin derin acısını yaşıyoruz. Hocamıza Yüce Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Seni unutmayacağız Taner Hoca. Mekanın cennet olsun. Her zaman kalbimizdesin, denildi. Yaşanan deprem felaketi sonrası bölgede bulunan ve depremzedelere yardımcı olan eski milli futbolcu Gökhan Zan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Taner Savut'un fotoğrafını paylaşarak, başımız sağ olsun, demişti. Öte yandan cansız bedenine uzun bir süre sonra ulaşılan Taner Savut'un, Adanalı bir aile tarafından akrabaları olduğu iddia edilerek götürüldüğü, yaşanan bu durum sonrası Taner Savut'un kardeşi Ali Savut, Adana'da DNA testi verdiği öğrenildi. Hatayspor'da sportif direktörlük görevinde yer alan Taner Savut, Fenerbahçe, Göztepe, Siirt Jetpaspor, Sakaryaspor, Alanyaspor ve Tokatspor formaları giydi. Bu takımlarda 18 yıl profesyonel futbol oynayıp, yaklaşık 500 resmi maça çıkan Taner Savut aktif futbol hayatını sonlandırdıktan sonra sportif direktörlük görevi yaptı. Kariyerinde 7 sezon olmak üzere, 5 sezon Alanyaspor, 2 sezon Manisa Futbol Kulübü'nde sportif direktörlük görevi yürüttü. Taner Savut UEFA B antrenörlük lisansına ve Türkiye Futbol Federasyonu Sportif Direktörlük belgesine sahip.